Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben Tezcan Özkaya. Yeni kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Tezcan Özkaya Videoları isimli bu yeni kanalımda yine ahir zaman olaylarıyla ilgili esrarengiz, birbirinden farklı ve sırlı videolar yayınlayacağım. Bu kanalımıza da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Kısa zamanda inşallah güzel bir noktaya getiririz hep birlikte diye ümit ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi son günlerde, özellikle son yıllarda en çok konuşulan konulardan biri, hem Google araştırmalarında hem de YouTube'da aramalarda en çok aranan konu başlığı Hazreti Mehdi ve Hazreti Mehdi sevgisi bütün dünyayı sarmaya başladı. İslam alemi özellikle onu zaten yıllardan beri bekliyor. Fakat İslam aleminin dışında da farklı dinlere mensup insanlar, hatta hiçbir dine mensup olmayan insanlar bile Hazreti Mehdi'yi araştırmaya başladılar. İstatistikler gösteriyor ki Hazreti Mehdi konusu dünyada gün geçtikçe daha fazla insan tarafından araştırılıyor ve daha fazla insanın dikkatini cezbediyor Hazreti Mehdi. Yani o zuhur etmeden önce bile, ortaya çıkmadan önce bile onun etkisi dünyada hissedilmeye başlandı. Hatta onun nasıl biri olduğuna dair birçok kişi farklı yorumlar yaptı. Peygamber Efendimizin hadisi şeriflerinde nakledildiği gibi Hazreti Mehdi'yi araştıran birçok kişi var. Onun kim olabileceği hakkında birçok tahmin yürüten ya da onu araştıran çok fazla kişi var dünyada arkadaşlar. Yani sadece Türkiye'de değil, bütün İslam alemi onu konuşuyor. Bütün İslam aleminin tek derdi Hazreti Mehdi'nin bir an evvel zuhuru ve dünyaya getireceği altın çağ. Onun döneminde dünyada biliyorsunuz arkadaşlar hiçbir kimse maddi imkansızlık yaşamayacak. Fakirlik ortadan kalkacak. Hatta Mehdi Aleyhisselam'ın sistemi yeryüzüne öyle bir oturacak ki o sistemden, o nizamdan, o düzenden havada uçan kuşlar bile razı olacaklar. Memnuniyet duyacaklar. O kadar büyük bir kişiden bahsediyoruz. Birçok kişi saçma sapan yorumlar yapıyorlar bu konuyla ilgili. O da şu: son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Başka bir peygamber gelmeyecektir. Zaten bunu bilmeyen yok. Kur'an-ı Kerim'de de son peygamberin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu Yüce Rabbimiz defalarca kez farklı ayetlerde beyan buyurmuşlar. E bizim zaten dediğimiz Hazreti Mehdi bir peygamber değil.
Nedir peki? Hazreti Mehdi aleyhisselam Hazreti Muhammed aleyhisselamın bizzat müjdelediği ve onun soyundan, kızım Fatıma'nın soyundan gelecek, ahir zamanda bozulmuş olan dünyayı tekrar adaletle, huzurla dolduracak kişidir buyurarak bizlere büyük bir müjde vermiş Peygamber Efendimiz. Yani Peygamber Efendimiz Hazreti Mehdi aleyhisselam gelecek, benim soyumdan bir zat ahir zamanda gelecek diyor. Ama bir takım kişiler çıkıp Hazreti Muhammed son peygamber, başka bir peygamber gelmeyecek diyorlar. Ya Hazreti Mehdi peygamber değil zaten. Bunu nedense anlamıyorlar, anlamak istemiyorlar ve ısrarla hala aynı tas aynı hamam devam ediyorlar. Yani Peygamber Efendimizin bu büyük müjdesini örtbas etmeye çalışıyorlar zannımca. Ama kafirler istemese de Allah nurunu tamamlayacaktır diye birçok ayet var. Allah'ın nurunu tamamlaması da ahir zamanda Hazreti Mehdi'nin zuhurudur ve Hazreti İsa Aleyhisselam'ın gökten inişidir ve bu iki şahsın dünyada altın çağa hakim kılmalarıdır. Kimse bunu örtbas edemez, kimse buna engel olamaz. İki dünya bir araya gelse yine hiçbir şekilde Allah'ın mukadderatına kimse engel olamaz. Şu an dünyadaki kaos ortamı, huzursuzluk ortamı, adaletsizlik ortamı, şiddet ortamı tamamıyla Hazreti Mehdi aleyhisselamın zuhuruyla alakalı bir durum arkadaşlar. Dünya ekonomisinin krize girmesi, dünyadaki ekonominin çöküntüye uğraması da yine Allah-u Teala'nın gelecekte yeni bir sistem, Hazreti Mehdi aleyhisselamın sistemini hazırlamasının bir nişanesi, bir şiarıdır. Çünkü Mehdi çıktığında dünya yeni bir sisteme geçecek, yeni bir nizam kurulacak dünyada. Ama bu öyle bir nizam ki havada uçan kuş bile bu nizamdan razı olacak. Memnun olmayan, memnun kalmayan hiçbir insan kalmayacak bu düzenden. O yüzden Mehdi çok sevilecek insanlar tarafından. Rabbim onun dönemine yetişmeyi, onu görmeyi, onun zamanında yaşamayı ve onun maneviyatından lezzetlenmeyi hepimize nasip etsin arkadaşlar. Birçok kişi Mehdi'yi beklemiyor ama bekleyenler daha çok arkadaşlar. Mehdi'yi beklemeyenler de inanmadığı için beklemiyorlar. Yani bu devirde böyle bir şey olabilir mi şeklinde yanlış düşüncelerle adeta dalga geçiyorlar Mehdi konusuyla. Ama onlar hata yaptığının farkına vardıklarında çok geç olacak onlar için. Çünkü Peygamber Efendimiz buyuruyor ki gerçek Müslümanlar, gerçek müminler Hazreti Mehdi'yi aşkla, heyecanla, büyük bir coşkuyla beklerler ve şu an Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yeryüzünde olduğuna dair birçok gösterge var, birçok alamet çıktı ve bunları göre göre Hazreti Mehdi'yi reddetmek akıl kârı değildir arkadaşlar. O yüzden siz siz olun, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı bekleyenlerden olun, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı sevenlerden olun. İnşallah Rabbim Hepimizi, bu videoyu izleyen herkesi Mehdi aleyhisselam dönemine yetiştirsin. Onu görmeyi nasip etsin Yüce Rabbim herkese. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Malum bu kanalımız yeni. Sizlerden özel destek bekliyorum arkadaşlar. Sadece abone ol butonuna tıklamanız bile yeterli. Sadece abone olmanız yeterli arkadaşlar. Ve videoya yorum yazarsanız çok sevinirim bu konularla ilgili ya da bu kanalda görmek istediğiniz videolar hakkında da yorumlarınızı belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Instagram'dan takip etmek isteyenler de Tezcan Özkaya kullanıcı adıyla bana ulaşabilir, takip edebilirler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.